Bir transgeneration meselesi var. Bilginin aktarılması meselesi. Bu nerede başladı ve nerede bitti? Nerede koptu? Biz bilgiyi almayı nerede bıraktık? Diyarbakır'da yaşayan, peyzaj mimarlığı temelli çalışan multidisipliner bir sanatçı ve araştırmacıyım. Araştırma saham genelde etrafım ekseninde şekilleniyor. Yerel bilgiyle çalışmayı seviyorum. Ekolojik bir bozulmadan bahsediyoruz. Biyoçeşitliliğin kaybından bahsediyoruz. Bence odağa bunları aldığımız zaman, bu problemleri aslında aldığımız zaman çözüm bence emekten ve yerel bilgiden geçiyor. Bu proje doğayla geçici bir yaşam alanı kurma fikrinden doğuyor. Yalnızca doğal malzemelerden yola çıkarak inşa edilen, düşünülebilen ve zamanla doğaya karışabilen yapılar oluşturan bir dizi yerleştirme üretmek. Temelde yabani morfolojiler olarak adlandırdığım bir enstelasyon olacak. Projeye başladığım zaman ilk yapmaya çalıştığım şey yabani otlarla çalışmak. Tırşok, kivar, punk dediğim 3 ayrı yabani otla yola başladım. Otlarla çalıştığım zaman dokusunu ve rengini koruyabilmesi adına farklı kurutma ve öğütme yöntemleri izledim. Ben de genelde ailemdeki kadınlarla çalışırken veya Hevsel bahçelerinden yabani otları topluyorum. Oraya gittiğim zaman, orada çalıştığımda, orada çalışan, işleyen, bölgeyi bilen, bahçeyi bilen herkesle iletişim kurduğum zaman farklı bilme biçimlerini aktardıklarını görüyorum. Çalışmaya başladıktan sonra demleyerek, öğüterek bazı adımları izledim. Belki şöyle bir doku göstermek mümkün olabilir. Ve bunlar tamamen biyobozunur materyaller. Metodolojik olarak hepsini gözlemlemek zorundayım. Dokusu nasıl, dayanımı nasıl, esnek bir yapıya mı sahip? Tamamen deneysel ilerleyen, gözleme dayalı not aldığım bir çalışma pratiği. Tarife karar verdikten sonra daha büyük kalıplar alıyorum. Bunlar organik formlar. Ben bu organik formları yaparken şunu aslında düşünüyorum. Topluluk halinde bu organik formların içinde yaşamak mümkün mü? Tabii bunları yaparken, form çalışırken esinlendiğim tatlı bir kaynak var. The Art and Science of Ernest Haeckel diye. Aslında bir filozof ve bilim adamı olan Ernest'in illüstrasyonlar yapıp organik formları resmettiği bir kaynak.
Ben sanat yapmaya başladığımdan beri tek derdim malzeme oldu. Malzemeyle çok ciddi bir problemim var çünkü peyzaj mimarı olarak ne kadar doğayla işbirliği altında çalışmadığımı fark ettim. Çünkü bütün öğretilerimiz doğayı tahakküm altına almak üzerine kuruluydu. Yapma biçimlerimiz, bize öğretilenler buydu. Haşerelerle nasıl mücadele edeceğimizi öğreniyoruz. Ağaçlara nasıl fon vereceğimizi, nasıl kontrol altına alacağımızı öğreniyoruz. Ama işbirliği içinde nasıl yaşayacağımızı öğrenemiyoruz. Ben de o işbirliklerini alternatif geliştirmek istiyorum.